Bir saniye. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Save the Save gibi bir şey oynuyoruz. Oyunun adını çok bilmiyorum. Save the Save gibi bir şey oyunun adı. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu makas. Makasla kurtulduk. Şimdi ne seçeceğiz? Bakalım. Reklam çıkıyor. Evet. Ve kazandık. Sıradakine geçelim. Kaldı burada. Ne yapıyoruz? Bu ne? Aa. Ben onu açarız diye düşündüm. Arkadaşlar bir saniye o zaman. Çekiç. Tamam. Ya bu ne? Sıradakine geçelim. Ay. Arkadaşlar bu çimento biliyorum. Tahta kırılacağı için. Pakette ne var? Kıyafet ama hiç ihtiyacımız yok. Ya reklam gene arkadaşlar ya. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar kutu vardı sanırım. Aynen. Televizyon kapatırsak bizi görür kutu. Köpek gelecek herhalde burada. Hayır, yağmurluğa ihtiyacı var. Gene mi reklam? Arkadaşlar bu şimşek çakacağı için şeyde şemsiyede ben yağmurluğu seçtim. Arkadaşlar sıradakine geçelim. Adam bizi fark etmiş. Evet arkadaşlar sırada ne var? Ya gene mi reklam? Ben bu reklamları size izletmeyeceğim. Çocuğum bu oyunu daha önce ben oynadım. Neyse. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi bunu kullanacağız. Tabii ki. Aa köpek. Ne yapalım bu? Aa. Arkadaşlar ya.
Gene mi reklam? Evet arkadaşlar, sırada bunu nasıl yapıyorduk? Ta başa kadar geldik ya. Neyse. Neyse. Bu köpek var arkadaşlar. Burada eti seçeceğiz. Tavuk mu et mi ne? <laughs> Tamam arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar çok uzun bir şey oldu. Şey oldu ama ben... Bu ne ya? Heh, tamam. Arkadaşlar. Rotate. Başlıyoruz sırada. Aa, yangın çıkacak. Ne yapacağız? Bu arkadaşlar tabii ki de. Bu ne ya? Arkadaşlar sırada devam ediyoruz. Tabii ki bu. Kibrit gene söner ya da yangın çıkartır gene arkadaşlar. Aa. Bu. Açıyorum. Bu çıktı. Hı? Ya gene mi reklam, Allah'ım ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Evet. Sonra buna. Aa, çadır kuracağız herhalde buna. Herhalde evet. Çadır. Bakalım şimdi ne olacak. Aha, balık istiyor. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne ya? Çık. Arkadaşlar ben de yapayım bunu. Bir saniye ya. Arkadaşlar tabii ki bu. <laughs> Biliyorum çünkü. Bu da ne? Arkadaşlar eğer eti seçersek başkaları da gelir sanırım bu. Aa, değil. Oha, bu ta başa kadar gideceğiz arkadaşlar ya. Bu neymiş? 26 yaş. 60, 73 yaş. Arkadaşlar ya ta başa kadar geldik. 8. level'a geçeceğiz şimdi. İnşallah.
Şimdi balık istiyor. Burada şeyde kılıç gibi bir şey. Arkadaşlar et mi? Ama eti şey yaparsak diğerleri de gelmez mi? Arkadaşlar çok saçma. Ve gene reklam ve ben artık sıkıldım yani. Arkadaşlar. Ya burada da çıkmış. Hadi sana. Bu. Ne işe yarayacaksın? Aa, aynen. 9. level'a geleceğiz. Arkadaşlar bu. Bunu yaparsak bir adama gelir. Hadi bakalım. <gasps> Arkadaşlar. Buradan git diyor falan diyor. Gene mi reklam? Ya bu oyunu yapan kişiye söyleyeceğim. Reklamları daha az yapsın. Bir iki tane yapsın ya. Arkadaşlar şeker. Kocaman adına şeker vereceğiz adama. Ama oldu işte. Ayak izlerine bakın. Şimdi ne yapalım? Havai fişek mi atalım? <gasps> Ay yanlış. Ateş yakacağız ama o zaman kendimizi yakarız gene. Arkadaşlar gene mi reklam ya? Ta başa kadar geldik, inanmıyorum. Bu. Evet arkadaşlar. Save the Girl oynuyoruz. Sonra öyle bir şey. Burada şekerdi. Evet. Ateşmiş arkadaşlar buradaki.
It takes a lot to get to my heart, to take me out.
Ya.
Tonight I'm gonna give you all my love in the backseat. Bubble pop, electric, bubble pop.
Ateş arkadaşlar, havai fişek değilmiş. Ve tamam. Okey. Nasıl biniyor? Evet arkadaşlar. Bu ne? Aa, değişik şey.
Ya. Bu ne ya? Hadi sen değişmiyor arkadaşlar. Reklam bitmiyor. Reklam bitmiyor. Save The Girl oynuyor. Ay çok güzel oldu. Aman aman. Halı. Halı var mı? Halı var mı? Gördünüz mü ne yaptığımı? Şöyle bir halı. Halı değilmiş bu arada. Duvar kağıdıymış bu. Paramız bitiyor. Evet. 0 TL'miz var. Ay çok kötü bir bölüme geldik. Onun 9. level'da. Doğru mu? Tamam. Hadi devam. Ay ne yapıyorum? <laughs> Bu ne ya? Ya arkadaşlar hiç sevmediğim bir oyun çıktı gene karşıma ya. Ay. Evet. Allah'ım. Tabii ki de bu. Arkadaşlar çok mantıksız. Kız şimdi çıkarmasaydı yani.
It takes a lot to get to my house, to take me out. Tonight I'm gonna give you all my love in the backseat. Bubble pop electric.
Çıkalım. Bu ne ya? Arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ayakkabı. Geç. 50 paramız oldu da 50 lira. Help diyor, yani yardım. Ne bileyim işte. Arkadaşlar bu çok mantıksız. Onların canı olmadığı için arkadaşlar silah da işe yaramazdı. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Okay, this game's called Animal Transformation. I think we're gonna find out why.
Allah'ım yarabbim.
Whoa, whoa, dope. Yeah, I just turned into a shark. Ooh, this is fun. Monkey, yes.
Bu ne ya?
So
<sighs> Arkadaşlar siz de nefret etmiyor musunuz reklamdan? <laughs> Arkadaşlar ikisi de mantıklı gelmişti bana. Ama doğru oldu bu. 11. level'a geçiyoruz. Bu. Çünkü onların canı acımaz arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın. Böyle oyunlara bakmayın. Bakmayın, elinizi koyun. Şöyle aynen. 100 TL'miz oldu herhalde. Aynen. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? <laughs> Ya arkadaşlar mantıksızca cevap veriyorum ama doğru çıkıyor. Bu ne ya? Arkadaşlar elinizi koyun gene. Allah'ım yarabbim. Bu da 25. level'daymış. <laughs> Bu ne ya arkadaşlar? İzlemeyin. Video biraz ileri sarın. Ya bu ne ya? Kardeşim şaka mı yapıyorsunuz? Ay. Hayır. Kurumuş. Olmuyor. Hayır ya. Ağlayacağım. Ta başa kadar geldik mi? Neyse. Şuymuş arkadaşlar.
It takes a lot to get to my house, to take me out. Tonight I'm gonna give you all my love in the backseat. Bubble pop, electric, bubble pop, electric.
Arkadaşlar gün ışığı ne işe yarayacak? Isıtacak. Ha, ısındı. Bir saniye. Ay. Bu tabii ki de. Kafes çünkü kaçar gene hemen. Ha, bu ne ya?
Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Bir deneyelim mi arkadaşlar bize? Şunu deneyelim. Ben simli seviyorum. Simli deneyeceğiz o yüzden. Ayakkabı ben gene sarı sevdiğim için çok mantıklı. Değil mi? Ne oluyor şimdi? Ne yapacağız? Ha. Anlamadım ki arkadaşlar. Buymuş. Ha, vinç mi bu? Bu ne? Zombi. Arkadaşlar 12. level'da bırakalım bunu biz. Çok sıkıldım. Bu ne? Allah'ım ya. 12. Level'da bırakalım. Görüşürüz. Ya da bunu da oynayalım değil mi? 13. level'da bırakalım. Ya arkadaşlar başlamadım ya. Siz de lütfen bunu yapan kişiye yorum yazın. Reklamlar olmasın diye.
All right, it's ancient battle. Our guys are hiding behind this rock so this, 120 stack doesn't see us. It's just simple tactics. We just have to avoid the 120. God damn it. I did it again. Okay. I'm not very good at the game. I'll be the
Arkadaşlar ya. Saçma sapan oyunlar. Kim izin veriyor ki? Bu. Ne böyle dev gibi? Aa, hayır. Ya. Arkadaşlar. Bir saniye. Neyse burada bırakalım. Görüşürüz. Bir saniye ya. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.